Herkese merhabalar. Yağmacı Odin Vandal bekliyorum. Gün 16. Şöyle bir mağazaya bakalım. Oo! Nebula şerifler. Efendim unutulmaz Bulldog tabi. Böyle bir şey falan. Minima şerif. Tabi. Aristokrat Ares. Hoş, güzel. Bayılırız. Yani severiz. Şurada 4 gün kalmış. Yeni set hemen gelsin, o uğurluğunu alayım diye bekliyorum. Yakın zamanda bir VP yükleyeceğim zaten yine. Uğurluk ne kadar olabilir ki ya? Keşke şuradaki yazsaydı ya. Herhalde animasyonu falan filan olmadığı için ucuz bir set olur. Ucuz bir set olduğu için uğurluğu da ucuz olur diye tahmin ediyorum ben. O Luna setinin işte o ateş edince sinirlenen o tavşan uğurluğu geliyormuş. Alırız, takarız, severiz. Neyse. Bugün de gelmedi her iki yağmacı da. Yarın görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.